Hepinize merhaba arkadaşlar. Yahya abi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, American Truck Simulator oynuyoruz. Yanımda Ozan var. Ozancım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ozan, American Truck oynuyoruz ama nedense Skoda kullanıyoruz.
Aynen abi ya.
Normal bildiğimiz bir araç.
Bugün bir güncelleme geldi.
<laughs> Arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme gelmiş.
Multiplayer'a.
Ee, gördüğünüz gibi oyuna normal bildiğimiz arabalar eklenmiş. Şöyle içeriden de dışarıdan da göstereyim. Skoda modu gelmiş. Ee, oyunda yalnız birazdan konuşalım da. Şimdi hepsini bir anda bahsetmeyin. Öylesine bir yer işaretledik. Kafamıza göre gideceğiz. Gezeceğiz. Modu size tanıtmış olacağız.
Aynen.
Ozan, başlayalım ya şöyle.
Başlayalım abi, sen önden git.
Devam edelim. <laughs>
<laughs>
Ya biraz tuhaf olmuş açıkçası. Ne bileyim. Yani tır oyununu bu şekilde bir oyuna çevirmeleri biraz tuhafıma gitti açıkçası.
Aynen abi ya.
Bir de yani arabalar fena gidiyor ya.
Aynen abi.
Acayip.
Ama abi iki, iki yüz kırkı görüyor diyorlar da ben de gördüm yani iki yüz kırkı.
Vallahi ben hiç basmadım.
Fazla basmanı da önermem zaten ya. Arabalar çok çabuk şey yapıyor. Direksiyona hakimiyet kaybediyorsun.
Oyuna girdiğim gibi yani direkt arabayı aldım zaten, hiç şey yapmadım.
Hı hı.
Ee, yani tuhaf ya.
<laughs> Aynen.
Oyunlarda şey oyunda birkaç tane şey de eklemişler.
E,
Polis skin'i falan da eklemişler. Boya olarak. Öyle söyleyeyim.
polis skin'i çalışmıyor yalnız abi.
Aynen, polis skin'i aldım ben önce. Biraz şekilli şükürlü bir şeyler yapayım dedim. E, direkt beni oyundan attı. Offline yaptı. Ondan sonra rengi falan değiştirdim tekrar.
Hı hı.
Böyle kırmızı bir şey oldu. Yani güzel aslında. İyi düşünülmüş bir şey de.
Yani tır oyunda işte aman
Yani trollük artar ya. Normal e, aynen aynen.
troller çoğaldı abi zaten yani.
Zaten normalde de çoktu. Yani bu modla bayağı bir artar diye düşünüyoruz.
Evet.
Yani bir de desteklenmeyecek o polis şeyini, e, skinini falan niye koyarlar onu da anlamış değilim zaten. Biraz tuhaf olmuş o açıkçası. Neredesin Ozan?
Yanındayım abi, arkanda.
Yanımdasın. Aa, dikkat et.
Aman tır tırlar var.
Vatandaşlar vatandaşlar yük taşıyor, biz Skoda'yla geziyoruz.
<laughs> Ama ben yani bunu fazla oynamam ha.
<laughs> Hayret bir şey ya.
Yine tıra devam ederim ben.
Ya illa ki bu yani girip de şahsen ben bununla böyle zaman geçirmem. Neden? Çünkü bir amaç yok oyunda.
Aynen.
Boş boş geziyorsun abi ya.
Yani değil mi? Boş boş geziyorsun, trollük yapıyorsun yani.
<laughs>
E boşu boşuna adamlar rapor edecek. Belki de banlanacaksın yani.
Yani.
Çok saçma bence. Oyunun şeyi değişmiş. E, amacı değişmiş yani.
Aynen ya. Böyle oynanmaz ki yani oyun.
E tabii ki. Bu şekilde biraz saçma olmuş. Yani yük yok, bir şey yok. Herhangi bir amaç yok. Oyunda para kasma yok. Ne bileyim, garaj büyütme yok falan filan.
Aynen.
Oyunun gerçek amacı bu zaten. Şöyle bir basayım ya, ne basıyor en son. Bir basalım o zaman.
Bas abi. Ben bastım da.
Şu an iki yüzü vurdu.
iki yüz vurdum ya.
Araç iki yüz on, iki yüz on iki, iki yüz on üç, iki yüz on dört, iki yüz on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on sekiz, <laughs>
Bayağı da hızlı gidiyorum evet. Benim araba arıza yaptı.
yirmi bir, yirmi, yani hoppa. <laughs>
Girdin mi? Ne yaptın?
Kaza yaptım, fena uçtum ya. <laughs> Ozan beni görmen lazım.
Arabalarla böyle abi. Yan yattın mı? Aha. Eyvah, sen ortaya nasıl girdin?
Tıra çarptım.
Benim de araba arıza yaptı, kalkmıyor.
Vallahi
Ee, servise mi gidelim, ne yapalım?
acayip hızlı gidiyordum ya. Gel bir F yedi atalım da. Araç yüzde yüz hasar aldı zaten. <laughs>
İşte arabayla abi hızlı gidince çok çabuk devriliyor. Direksiyon hakimiyeti hiç güzel değil.
Yani illaki ya bir amaç yok ki oyunda. Hiçbir, hiçbir amaç kalmamış yani.
Yani.
Ya ben bunu dediğim gibi girip de oynamam yani direkt. Tuhaf arkadaşlar. Gerçekten değişik olmuş yani.
Aynen.
Hani görmeyen arkadaşlar varsa tabi trollcülerin işine yarar. <laughs> Biz sadece öyle tanıtım amaçlı bir girdik. Hani trollcü arkadaşlar varsa da
Aynen.
Jaszczur, jaszczur.
Tamam.
bu arada ben, e, şu şeyi kapatayım diyeceğim de tesisi neyse kapatmayayım, boşver. Gel o zaman şuradan sağdan devam ediyoruz.
Tamam. Tamam. <clears throat> Gerçi harita bende de işaretliyor.
Bayağı değişik ya. Bayağı değiş. Yani ne bileyim, ne amaçla kurar acaba bunu kuran adam?
Aynen. Bir de şimdi ilk arabaymış, ondan sonra bir de otobüs gelecekmiş oyuna.
Ya otobüs eğlenceli olabilir, tamam.
Aynen ama araba
Belki hani e, bir şekilde oynatabilir kendini. Yani sonuçta biz otobüs modunu e, şeyde de sevdik. Mod olarak da sevdik. Böyle oyunumuza kendimiz, ha single'da kendimiz de böyle şey yapardık yani.
single'da.
Yükler oynardık. Hoşumuza giderdi ama hani bunun amacı biraz tuhaf.
Aynen.
O güzel olabilir. Otobüs sonuçta büyük bir şey olduğu için.
Bir de ona yolcu eklerlerse güzel olur.
Yani yolcu modu gibi bir şey falan eklerlerse daha bir güzel olur. Ya bu ne işe yarar? Şöyle bir düşünelim.
Bir işe yaramaz.
Tamam, trole eyvallah dedik. Trollcülerin işine yarar. Yani ne yaparsın?
Evet.
Kamyon sevmeyen arkadaşlar, yani düzgün oynamayı becerebilen arkadaşlar olursa tabii ki girerler böyle muhabbet ederler. Aynı bizim gibi. Bir yerden bir yere giderler kafalarına göre. Yani bu olur.
Evet.
Biri de benim gibi girer bir tane tırın altına. Virajı alamaz.
<laughs>
iki yüz yirmi ile. Değişik yani. Bence yani şahsen ben olsam e, bu multi geliştiricisi falan filan neyse e, getirmem yani şahsen.
Yani abi tır oyunu şimdi yani sen bunu araba koysan yani
Koymam yani. Değil mi? Adı üstünde American Truck Simulator deyince akla gelen tek şey tır yani.
yani tır oyunu abi yani bu tır simülasyonu yani arabayla alakası yok ki bunun.
Değil mi?
Aman dur kaza, kaza yaptım ben.
Bayağı bir Allah! Tabi yine yattım. Ozan.
Benim de araba yüzde yüz hasarlı. Ben de çarptım. İşte araba sürmenin de hem sıkıntısı da bu yani.
Aynen.
Hangi şehre gidiyorsun abi sen?
Vallahi bir şehre götürdü ama hiç dikkat etmedim ya.
Ben de biliyorum.
Saçma ya. Gerçekten saçma olmuş bence. Tamam, dediğim gibi belki bazı arkadaşların işine yarayabilir ama biraz saçma.
Aynen.
Hangi şehirdesin?
Deminki aynı şehirdeyim.
Sen yoksun burada.
Renault'dayım ben. Renault şehrindeyim.
Reno.
Ee, o zaman ayrı yerlere ışınlandık.
Aynen, ben Türkçe. Sen bayağı bir geride mi kalmıştın ya?
Yo fazla geride değildim ama
Ha evet evet, sen geride kaldığın için seni o şehre atmış
<laughs> aynen. Tam da o şeyin arasına da geldik.
vatandaş.
Dur ben oraya basayım geleyim. <laughs>
Ama orta yolda buluşuruz abi.
Tamam ben bastım geliyorum şimdi. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi mod bu. Yani şöyle biraz da dışarıdan kullanayım. Allah yanlış girmişim, pardon. Aslında aracın dışarıdan görünüşü falan bayağı şekil, biliyor musun Ozan?
Abi şekil yani de.
Aynen.
Ne bileyim.
Demek ki Skoda'nın da, Skoda değil mi? Bildiğimiz Skoda.
Skoda Skoda.
Skoda'nın da ee, lisansını aldılar. Yani almasalar
Skoda ama Skoda yazıyor mu ki arabanın üstüne ya?
yazıyor ön, ön tarafta.
S- Scout yazıyor.
Ne?
Skoda yani. Değil mi? Scout yazıyor abi arabanın önünde.
Scout? Scout yazıyor ya. Evet evet.
Tamamlamışlar yani.
Skoda değil. Tamamlamış. Tamamlanmamış galiba lisans henüz.
Hı hı.
Evet evet. Scout.
Yeni çıktı yani zaten denemeyen alamazlar.
Evet. Arka tarafta da zaten Scout Extra D. Neyse.
Aynen.
<laughs>
Ama yine çakma Skoda yani onun, onunkini yapmışlar.
Ya aynısı, değişen bir şey yok.
Ama yani kabin içinde ayrıca çalışmışlar yani kabin içinde bayağı güzel olmuş.
Aynı bildiğimiz. Evet, kabin içi falan bayağı güzel ya. Adamlar uğraşmış yani, yapmış. Bildiğimiz araç.
Aynen abi. <clears throat>
Şeyde single'da severdim ben bunu ya. <laughs> Adamın biri bastı gidiyor. Single'da ben böyle araba modlarını yükler oynardım. Eskilerden.
Ben daha hiç araba modu yüklemedim yani ya.
Ben yükledim ya. Eleman yapıştırdı gidiyor.
Ya benim benzin bitiyor yine ya. Videoya girmeden önce doldurmuştum.
Hmm.
Yine de bitti.
Hah, yine taklattım Ozan. Of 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 of.
De devrildin mi?
<laughs> Hem de ne biçim devrildim.
Senin ismin çıktı şeyde tab taba basınca çıktı senin ismin de.
<laughs> Eleman beni izliyor şu an. Neyse ya Ozan.
Ne yapalım? Sonlandıralım.
Yani aynen aynen. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi mod bu. Yani çok fazla övecek, çok fazla araştıracak bir yanı yok.
Aynen.
Skoda, bildiğimiz Skoda'yı Scout yapmışlar. E, ayrıca E T S ikide de var. Yani hem E T S ikide hem A T S'de bu modu e, şöyle söyleyeyim. E, herhangi bir şey yüklemenize kesinlikle gerek yok. Sadece e, multiplayer dosyanızı e, internet sitesinden e, son sürümünü indirip kuruyorsunuz.
Multiplayer mı?
Otomatikman bütün e, şeylerde çıkıyor.
Galerilerde çıkıyor araç zaten. Hiçbir şey yapmanıza, ayrıca bir mod falan yüklemenize gerek kalmıyor yani.
Aynen.
Her şey gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani göstereceklerimiz sadece <laughs> bunlar.
Hı. <laughs>
Başka hiçbir şey yok. Bir artısı yok yani.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, e, izlediyseniz videomuzu beğendiyseniz tabii ki like atmayı, ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ozan, teşekkür ederim kardeşim eşlik ettiğin için sana da.
Eyvallah, ben de teşekkür ederim sana.
Eyvallah canım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.